Peki hocam, yaz denince bir de güneş gözlüğü konumuz var. Güneş gözlüğü seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, e, güneş gözlüğü fazla kullanımı kilo aldırıyor. Doygunluk sinyallerinin yaklaşık olarak yüzde otuz beşi gözden salgılanıyor. O yüzden önce gözümüz doyacak. O yüzden de sürekli güneş gözlüğü takmak bir kere güneşin içerisinde yaklaşık işte mor, mavi, sarı, kırmızı, turuncu bir sürü ışıklar gözümün içine giriyor ve bana vakit hakkında, doğa hakkında bilgi veriyor. Güneş gözlüğü sürekli kullanırsanız bir, güneş ışınları gözünüzden içeri girmez, sinyalleri, frekansları alamazsınız. İki, doygunluk sinyalleriniz oluşmaz, daha fazla acıkırsınız. Öğlen yemeği yerken ara öğünü düşünmeye başlarsınız. Akşam tatlı krizleriniz daha fazla e, oluşmaya başlar. Ne zaman güneş gözlüğü kullanalım? Maksimum gün içerisinde kırk beş dakika kullanabilirsiniz. Araç sürüyorsunuzdur, güneş çok dik açıyla gözünüze çarpıyordur. E, o zaman kullanabilirsiniz. Güneş gözlüğü ne zaman takılması lazım biliyor musunuz? Akşam saatlerinde.